Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Osman Tufan.
Ben Volkan Bilgin.
Bugünkü inceleme konuğumuz Microsoft'un Xbox One'ın daha doğrusu göz bebeği Halo serisinin yeni oyunu.
Göz bebeği Halo 5.
Halo serisi biliyorsunuz arkadaşlar eskiden Bungie tarafından geliştiriliyordu. Fakat Reach ile beraber Bungie Microsoft'tan ayrılma kararı almıştı. Daha sonrasında 343 Industries'e devredildi seri ve 4 ve 5. oyunda 343 Industries'in elinden çıktı. Şöyle bir durum var. 4. oyunda biraz Bungie'nin yarattığı serinin etkisindeydi. Hani yeni stüdyo çok bir şey katmamıştı. Fakat 5. oyunla birlikte çok radikal bir karar aldılar.
Evet, cesaret edemediler belki dördüncü oyunda o kadar değişikliğe.
Evet, ama 5. oyunda aşırı radikal, hatta bu kadarını kimse beklemiyordu desek sanırım çok yanılmış olmayız. Master Chief'i ikinci plana attılar.
İkinci plana attılar.
Dediler artık Master Chief yok, bizimle değilsin dediler ona.
Aslında o dördüncü oyunun finalinde aslında Master Chief biraz hakikaten karışık bir durumda kalmıştı. Bunu spoiler vermek istemiyorum, o yüzden söylemeyeyim. Beşinci oyunda ne olacak hakikaten muallaktaydı. Böyle bir yöntem geliştirmişler. Beşinci oyunda Master Chief'in peşinde olan bir ekibi yönetiyoruz. Ekipten bir karakteri yönetiyoruz. Yeni bir karakter. Dediğin gibi çok radikal bir karar.
Şöyle bir şey vardı zaten, hani gerçeğin peşinde ol, gerçeği bul gibisinden sloganlarla bazı kampanyalar düzenledi Microsoft.
Tabii Master Chief kötü değil yani, yanlış anlaşılmasın.
Ama öyle lanse ettiler reklamlarda. Hani sanki Master Chief bir şeyler yapmış, ihanet etmiş, bunca hikaye yalanmış gibi bir kampanya yürüttüler.
Öyle gözükmesi istendi tabii.
Fakat oyunun hemen başında reklamlarla tamamen ters düşen bir senaryo ile karşılaşıyoruz. Hani zaten her şeyi Master Chief'in gözünden de gösterdiği için direkt hani Master Chief'in aslında başka bir şeyler araştırdığını, neden ihanet ettiğini ya da neden ihanet etmiş gibi göründüğünü hemen anlayabiliyoruz.
Neler yaşadığını.
Boşa kürek çekmek gibi bir şey oluyor aslında. Hani Master Chief'in suçsuz olduğunu bile bile diğer taraftan da onun peşini, onun izini sürüyoruz.
Evet, biraz öyle bir şey.
Onu yakalamaya çalışıyoruz, avlamaya çalışıyoruz. Yani hikaye olarak biraz ortada kalan bir oyun ve hani bazı soruların yanıtı da hala verilebilmiş değil aslında. Oyunu oynarken de arkadaşlar fark edeceksiniz. Çoğu yerde kafanızda soru işaretleri kalıyor. Bölüm geçiyor ama adam bir söz söylüyor orada, ya bunu niye söyledi? Hani ileride bunun sözün devamı gelir diye bekliyorsun. Bir daha o konuyu açmıyor bile adam. Yani hikaye açısı biraz havada kalan bir hikaye akışımız mevcut.
Biraz havada kalan diyaloglar var oyunda.
Onun dışında şunu belirtelim arkadaşlar. Oyundaki ana karakterimiz Locke.
Locke.
Ama Master Chief'le de oynuyoruz. Bunu da müjdeleyelim.
Evet ama tabii Kısa bir süre ne yazık ki.
Yani 3 bölümde Master Chief'i yönetiyoruz.
Toplam 15 bölümlük bir oyun.
Evet. Sadece 3 bölümde Master Chief'in olması gerçekten yani üzücü ama Master Chief.
Yani Halo dediğiniz şey aslında Master Chief demek aslında ama değişik bir taktik izlemişler bu sefer. Yine de başarılı bir oyun. Yeni nesle çok güzel ayak uydurmuş bence.
Evet.
Grafik olarak çok yetenekli bir oyun.
Ya grafikler, görseller gerçekten iyi. Yine düşmanlarımız aynı. Bak burada da görebiliyorsun. Bu arada şu anda Master Chief'i kontrol ediyoruz. Burada da yine silahımız bile aynı. Bu arada bak gez göz arpacık özelliği de gelmiş. Bunu da hemen belirtelim. Eskiden biliyorsun bu özellik yoktu ama zaten son dönem FPS oyunlarının vazgeçilmezlerinden biri. Hemen bunu yeri gelmişken belirtelim.
Evet.
Counter'da hala yok orası ayrı mesela. Sadece dürbünlü silahlarda bir yakınlaşma söz konusu. Fakat Halo 5'te birçok silahta gez göz arpacık, hatta hepsinde gez göz arpacık yapabiliyoruz. Yani şu şekilde tutabiliyoruz arkadaşlar. Bu da uzaktaki düşmanları avlamamızı kolaylaştırıyor.
Tabii oldukça kolaylaştırıyor.
Evet.
Yine onun dışında renkli cıvıl cıvıl bir <laughs> düşman ve lazer silahları falan var.
Düşman <laughs> kategorisi mevcut. Ya o şöyle koşturan bastı bacaklar var ya bunlar.
<laughs> Bastı bacak.
<laughs> Bunlar çok <laughs> tatlı yani, böyle abuk subuk hareketler yapıyor. Ya bunları hani bir de bunlar öyle bir şey ki hani dersin ki oyunun başında kolay olsun diye geliyorlar ama arkadaş oyunun sonuna kadar geliyorlar.
Öldüresi gelmiyor insan. <laughs>
Her yerden koşturuyor pıtı pıtı pıtı. <laughs> Kafasına vurup böyle <laughs> öldüresin geliyor onları. Böyle bir durum mevcut. Orada gelen hemen yeniliklerden birini de burada gösterelim. Yeri gelmişken iyileştirme özelliği gelmiş durumda. Bir takımımız var malum. Düştüğümüz zaman arkadaşlar hemen takımımıza bizi iyileştirin şeklinde bir komut verdiğimizde bizi hemen gelip iyileştiriyorlar.
Tabii bir süresi var. Gelemezlerse o süre içinde.
Tabii yani artık o sürede gelirler ki şey oyunda var. Co-op oynayarak hani gerçek insanlarla oynarsan öyle bir sorun olmuyor. Eğer karşıdaki adamın sana bir gıcığı yoksa geliyor iyileştiriyor <laughs> genelde. Yapay zeka bazı yerlerde hata verebiliyor, mal mal durabiliyor fakat genelde co-op oynarsan böyle bir sorunla karşılaşmıyorsun. Aynı zamanda arkadaşlar yanımızdaki diğer grup üyelerini herhangi bir düşmanın üzerine de yönlendirebiliyoruz. Yani bunu önce öldürün gibisinden.
Takım yönetimi tekrar mevcut.
Yani takım yönetme yine mevcut. Bunu size belirtelim. Silahlar yine aynı şekilde Halo serisinden alışık olduğum silahlar. Yine cıvıl cıvıl silahlar.
Cıvıl cıvıl rengarenk ışıklar.
<laughs> Böyle ışık saçan silahlar.
Fazla fütüristik geliyor bana. Aslında biraz daha gerçekçilik katabilirler ama tabii artık almış yürümüş bir seri bu.
Vuruş ya tabii artık yani hani PC için Half-Life neyse Xbox için de Xbox içerisinde Halo aslında o yani.
Kesinlikle tabii. Milyonlarca insanın Xbox alma nedeni bu Halo.
Yani tabii canım, bir de şöyle bir durum var. Xbox One'da da belki konsol satışlarını arttıracak bir oyun.
Tabii.
Tamam belki hikayesi pek oyuncuları memnun etmeyebilir. O alanda bir risk aldılar. Orası gerçek. Bunu belirtelim şimdi.
Bu arada Xbox One'ınız varsa ve Halo serisiyle tanışmadıysanız tabii 5. oyunu almanız pek bir anlamı olmayacak. Onun için bir de Master Chief Edition çıktı biliyorsun.
Evet.
İlk 4 oyunu içeren remaster edilmiş.
Halo evrenine dalmak istiyorsanız o iki oyuna sahip olmanız gerekiyor.
Yani arkadaşlar çünkü hikaye akışı geçmiş oyunlarla da birçok bağlantılı.
Hepsi bağlantılı birbirine.
Mesela bir yerde Cortana'yı görüyoruz. Hani spoiler vermek istemiyorum. Fazla bir şey demeyeyim. Hani onun eski oyunlarda söyledikleri baz alınarak bazı şeyler söyleniyor.
Evet.
Ya Cortana şöyle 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 demişti. Şimdi niye böyle böyle oldu dediğinde lan bu ne demişti diye düşünmüyorsun diğer oyunlarda oynadıysan. Fakat oynamadıysan Cortana kim o bile böyle bir muallakta kalıyor direkt 5. seriden. Gerçi biliyorsun Microsoft'un yapay zeka
Biliyorsunuz Siri gibi şu an isimlendirdiler.
yani Siri gibi olduğu için oradan bir isim olarak tanıdık gelecektir mutlaka izleyicilerimize.
Telefonlarda da var.
Bu şekilde arkadaşlar oyunun hikayesi yani çok kurtarır değil.
Fena değil. Çok derin değil ama.
Fakat işte Master Chief arka plana atıldığı için biraz hoş olmamış. Özellikle ya Master Chief çok ana bir karakter olduğu için. Şimdi düşünsene Gordon Freeman'ı Half-Life'tan çıkartıyorlar tamamen. İtiyorlar. Bir bocalama olur haliyle.
Evet. Olmuştu mesela Half-Life'ın bazı Blue Shift'te mesela orada güvenlik görevlisini oynamıştık.
Ya Opposing Force, Blue Shift falan onlar
Onlarda farklı şeylerde oynamıştık. Ama bir Gordon Freeman zevki vermiyor tabii.
ya hiçbiri ama bir Half-Life olamadı adet.
Tabii.
Hiçbir zaman. Şimdi Master Chief'in arka plana da direkt gitmemişler bak zaten. Yine 3 bölümde oynatıyor. Bir de hani ilk bölümü oynuyorsun, ikinci bölüm hemen Master Chief'le başlıyor. Hani hemen bu oyunun başında onu vermişler zaten sana. Tamamen hani seriden atmadık. Yani bak yine senin sevdiğin adam da burada falan gibisinden.
Çok cesurca bir davranış bence. Ya da güzel olmuş.
Bakalım oyun bu karar satış rakamlarına nasıl yansıyacak? Oyunun genel itibariyle hani gelen yenilikler bu şekilde. Araç kullanma yine zira var. Burada hemen buna binip mesela şeyleri patlatabiliriz.
O klasik zaten.
Havalandırmaları patlatacağız. Yani çok değişen bir şey yok temel oynanış dinamiklerinde. Nedir yenilik olarak?
Yeni nesle gelmesiyle bir grafiklerde çok güzel düzelmeler var.
İşte ya grafikler derken şunu belirtelim arkadaşlar. Oyun 60 FPS'de akıyor. Güzel. Ve dinamik çözünürlük sistemini kullandı bunda yapımcı ekip. Dinamik çözünürlük sistemine mesela oyun bazı yerlerde kasmaya başlarken çözünürlüğü 1080p'den 900p'ye indiriyor. Daha fazla kasarsa 720p'ye kadar indiriyor. Yani 1080p 720p arasında sürekli bir çözünürlük değişimi var. Fakat siz bunu çok fark etmiyorsunuz. Yani birden ya ulan 1080p oynuyordum şimdi niye 720p'ye düştü gibisinden bir şey söylemiyorsunuz.
Evet, güzel bir sistem ve 60 FPS'yi hep sabit tutmaya çalışan bir sistem. Güzel, başarılı olmuş.
Evet, 60 FPS zaten sabit tutuyor. Sadece çözünürlüğü dinamik yaptığı için hani 1080p 720p arasında sürekli bir geçiş söz konusu. Bu açıdan oyunun grafikleri güzel. Yani Xbox One'daki hani en iyi grafikli oyun olabilir belki, biliyorsun çünkü birçoğu 720p 900p arasında çözünürlüklere sahip Xbox One'da.
Evet.
O yüzden gayet iyi diyebiliriz bu oyun için, çözünürlük için.
Multiplayer modlarına biraz değinmek istiyorum aslında. Çünkü multiplayer ile ön plana çıkıyor biraz da Halo 5.
Oldukça oyuncuya sahip bir multiplayer modu var.
Evet. Multiplayer modlarında yine alışık olduğumuz şeyler mevcut. Çok büyük bir sürpriz yok. Sadece Warzone denilen bir mod var. Ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü her yerden bir alıntı olmuş onda. Biraz Titanfall, biraz Call of Duty, biraz başka bir oyun, Battlefield falan. Minyonlar falan var arkadaşlar Warzone'da. Adeta bir savaş alanındasınız. 20 kişi haldır haldır. Minyonlar da zaten katılınca savaşa böyle bir bayağı bir kalabalık bir atmosfer oluşuyor. Ve gerçekten hoş oluyor yani bir savaş oyunu için gayet ideal diyebiliriz.
Yeterli.
Evet, bir sonraki değineceğimiz olay ise multiplayer modları ki multiplayer modlarında gerçekten güzel işler başarmış yapımcı ekip.
Evet, oldukça öne çıkan modlar çünkü.
Warzone o moduna değinmek istiyorum ben. Zaten diğeri klasik alışık olduğumuz modları içerisinde barındırıyor. Fakat Warzone biraz daha benim ilgimi çekti. Çünkü kalabalık bir oyun anlayışı var. Aynı seni savaştaymışın hissini sana gerçekten veriyor. Bu açıdan iyi.
Önemli olan o zaten.
Minyonlar var. Aynı Titanfall'da olduğu gibi Titanfall'u oynayan arkadaşlar bileceklerdir. Orada da minyonlar vardı. Bu minyonlar savaş alanını kalabalıklaştırıyorlar. Aynı şekilde Halo 5'te de minyonlar var. Savaş alanını bir aylık kalabalıklaştırıyorlar bunları vurarak. Çok puan getirmiyor size ama yine de vurmak zevkli oluyor. <laughs> Yapay zeka ürünlerini. O açıdan iyi. Burada bir yine Capture tarzında bir bölüm. Klasik artık her oyunda var.
Klasik multiplayer modlarında.
Her oyunda var. Yani bir bölümü ele geçirip orada bir süre takılıp o bölgeyi senin takımının bölgesi yapman. Bu artık hemen hemen her oyunda alışık olduğumuz bir multiplayer modu olarak karşımıza çıkıyor. Olmadığında bak bunda capture bölümü falan yokmuş diyoruz hatta. Onun haricinde vuruş dinamikleri iyi. Hani vuruş hissiyatı güzel. Bu multiplayer modlarında da değişmiyor. Aynı şekilde online modlarda da değişmiyor. Oyunun senaryo modunda da değişmiyor.
Cıvıl cıvıl sadece.
Aynen öyle, gayet güzel diyebiliriz. Aynı şekilde oyuncu bulmakta zorlanmıyoruz. Yine bunu da belirtelim.
Evet, şu an zaten yeni bir oyun olduğu için sunucular oldukça kalabalık zaten.
Yani öldükten sonra kısa süre içerisinde doğuyoruz. Doğacağımız yeri seçebiliyoruz. Yani aynen öyle.
Birkaç bölge sunuyor size.
Bize birkaç bölge sunuyor. Buradan istediğimiz yerden doğuyoruz ki ama bu sunduğu bölgeler genel olarak bizim arkadaşlarımızın bulunduğu yerler.
Tabii düşman ortasına bırakmaması iyi bir durum.
Yani o iyi bir şey diyebiliriz. Burada gördüğün gibi bir Elite General var. Bunlar biraz üst düzey yaratıklar diyebiliriz. Bunları öldürmek için bazen arkadaşlarımızdan yardımla almamız gerekebiliyor.
Birkaç kişi dalınca alt ediliyor kolayca.
Zaten multiplayer'ın amacı aslında takım olarak, hani takım olarak bir şeyler yapmak. Fakat biraz daha bu anlayışla oynamıyoruz. İtiraf edelim.
Tabii biraz kişisel egolar orada <laughs> söz konusu oluyor.
Yani hatta <laughs> arkadaşımızı yem yapıp dur o önden gitsin, <laughs> öleni ben direkt şarjörü değiştirirken öldürürüm falan.
Ben alacağım adamı diye.
Yani mantığı da mevcut. Yine multiplayer modunda da birçok silah var arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Gördüğünüz gibi böyle elimizde saçma sapan iğneli dikenli bir silah mevcut şu anda.
Mor mor ışıklar atan müthiş bir silah.
<laughs> Mor ışıklardan. Ya Halo 5'in, Halo serisinin daha doğrusu tarzı bu.
Tarzı bu sonuçta tabii.
Hani oyunu bitirene kadar zaten 1001 tane silah kullanıyoruzdur belki. Çok fazla silah var çünkü.
Çok fazla, evet.
Her uzaylıdan bir kere antin kuntin bir silah düşüyor. Hani oyuna ilk başladığında elinde taramalı falan var da bitiyor, mermisini de bulamıyorsun ki onun bir süre sonra.
Ondan sonra da uzaylıların silahlarını kullanmak zorundasınız.
Yani ondan sonra artık önünde hangi uzaylı varsa onun silahını alıyorsun. Onunla geçinmeye çalışıyorsun. O bitince başka bir silah alıyorsun. Bu arada arkadaşlar iki silah taşıyabiliyoruz. Bunu da belirtelim. Bir tanesi illa hafif silah olmak zorunda değil. Dilerseniz iki tane, ikisini de ağır silah olarak seçebiliyorsunuz. Böyle bir zorunlulukta bırakmamaları da güzel bir not olmuş diyebiliriz. Burada yani silahlarımızı da gösterelim. Ayrıyetten çeşitli araçlarla da oyuna başlayabiliyoruz. Bunu da belirtelim yeri gelmişken. Toparlamak gerekirse Halo serisi gerek online modlarıyla gerek hikaye moduyla kurtarır bir yapım.
Evet, gayet başarılı bence.
Sadece hikaye modunda arkadaşlar yürüttükleri reklam politikasıyla ters düşen bir hikaye ilerleyişine sahipler. Bu açıdan eleştirilebilir. Çünkü sen oyun çıkmadan önce Master Chief kötü, Master Chief'i avlayacağız, Master Chief'i şöyle yapacağız gibisinden bir reklam politikası yürütüp de daha ilk bölümden ya Master Chief aslında iyi ki zaten bunu herkes biliyordu.
Sonra aslında öyle değilmiş ya. <laughs> Tabii Master Chief'in kötü olması zaten Halo 5'teki satışları inanılmaz derece etkileyebilirdi. Kimse <laughs> almayabilirdi bu oyunu yani.
Yani Master Chief zaten ilk bölümde daha anlıyorsun ya lan demek ki bu yüzden bu adam bu olayı yapıyormuş falan gibisinden hemen fikir yürütebiliyorsun.
Çünkü oldukça bir seçilmiş kişilik özelliği var. Onu oynayanlar bilirler.
Fikir yürütüyorsun. Yani o yüzden hikaye orada bir serzenişe uğruyor sadece. Yürüttüğü reklam politikasıyla ters düşüyor.
Ve çok derin bir hikayesi yok genelinde zaten.
Ya oyunun kapağı bile hani Locke'la Master Chief şöyle kafa kafaya vermiş gibisinden bir kapak var biliyorsun. Hani orada bile bir rekabet duygusu ön plana çıkmış.
Bulacağım seni oğlum der gibi böyle bir hali var.
Halo 5 için aslında araç kullanma seçenekleri de yine ön planda. Hatta şöyle diyebiliriz, Battlefield'le birlikte araç kullanma olayını oyun tabii yayan, sektörde yayan oyunlardan biri.
En çok yer eden oyunlardan biri.
Yani Battlefield 1, Halo 5, Halo serisi 2 diyebiliriz.
Halo serisi.
Sonuç olarak arkadaşlar eğer Xbox One'ınız varsa zaten bu oyunu almanız lazım.
Mutlaka almanız gerekiyor yani.
Yani mantıken hani konsol aldıracak oyunlar kategorisinde bir numara. Hani sadece FIFA, PES için almıyorsanız konsolu, böyle bir özel oyun çıktığında da bence boş geçmemeniz lazım diye düşünüyorum.
Öyle alan çok var ya sadece FIFA PES için.
Yani var ama yine de Böyle özel oyunların kaçmaması gerekiyor çünkü.
Yani mutlaka oynayın.
Şöyle bir şey var bir de. Hani Sony çok fazla özel oyun yapıyor da Microsoft o kadar şey değil.
Xbox'ın çok fazla yok.
Hani bu konuda atak değil ve yaptığı oyunlar da genelde biliyorsun tutuyor. O yüzden bence Halo 5 kesinlikle kaçırmamanız lazım arkadaşlar.
Kaçırmaması gerekiyor.
Hikayesi biraz havada kalıyor olabilir. Ama yine de online modları falan çok iyi. Master Chief'le yine kısa bir münasebetimiz oluyor diyelim. Efsanenin ölmediğini de size belirtelim. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.